Merhaba arkadaşlar, Ağır Abilerin Rome of Total War 2'nin birinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuk olaraktan ilk videomu Ali Can Adal ve İbrahim Büyük'le beraber çekeceğim. Yani tüm grup Ağır Abiler ailesi olarak.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi her şeye yeniden başlamak istiyorum oyunda. Ve bir ülke seçeceğim şu an. Yani yeni bir karakter oluşturacağım. Burada çeşit çeşit uygarlıklar, işte ondan sonra aileler falan var. Mesela Roma uygarlığında, yani Roma ülkesinin uygarlığında 3 aile bulunuyor. Roma'yı 3 aileden birini seçerek yönetebilirsiniz. Julia ailesi, Juan ailesi, Cornelian ailesiyle. Kartaca diye bir ülkemiz var. Burada da aynı şekilde ailevi sistem var. Yani aile şeklinde yönetiyorsunuz burada da. Burada da 3 aileden birini seçiyorsunuz.
Peki aile ne işe yarıyor?
Aile, her ailenin yönetim biçimi veya bayrak şekli biraz farklı oluyor. Ailelerde işte generallerin güçleri falan birazcık değişik oluyor. Misal aile liderlerinin falan.
Hmm.
Bu şekilde. Burada uygarlık, imparatorluk uygarlığı var. Burada Pontus ve Partia diye iki topluluk var ve bunların ayrı ayrı ülkeleri var.
Neyse, gerisini zaten arkadaşlarımız bakar. Sen
Burada Britanya halkından falan ve ben şurada en önemlisi Yunan halkları var.
seç bir tane ülkeyi bakalım.
Bence güzel bir halk. Spartalılar var. Bunlar savaşta gayet güzel ve başarılılar. Hani o 300 Spartalı videosu var ya. Aynı orada, aynen filmi.
Filmi.
O filmdeki gibi.
Evet.
Adamlar kalkan ve mızrak. Etten duvar örüyorlar. Bu şekilde savunmaları ve saldırıları da güçlü oluyor. Ve burada hatırlatmam gereken bir şey daha var. Her savaşçı aynı şekilde savaşmıyor. Farklı biçimlerde savaşıyor ve birbirlerine fazla benzemiyorlar. Ve işte farklı şekillerde öldürüyorlar falan. Gayet güzel yapmışlar bu seferki oyunu. Eksikleri tamamen kaldırmışlar.
Evet.
Ben
Roma Total vardı. Birinde pek beğenmediğim şeyler vardı. Yani grafikleri biraz daha şey de olabilir ama ben bunu pek bilmiyorum. Grafikleri güzel mi?
grafikleri güzel mi? Bence güzel. Kamera açısı falan gayet müthiş. Sanki savaşın içindeymişsin gibi oluyor. Şöyle bir his veriyor. Sanki savaşın içindeymişsin gibi bir his veriyor sana. Ve ben şu an Sparta halkını seçtim. Oyuna başlıyorum. Bu arada Ali'nin sorduğu soruya cevap vereyim. Şöyle savaşırken seçtiğin birliği daha yakından izleyebiliyorsun kamera açısıyla. Bu şekilde de birliğinin savaş alanındaki çarpışma sahnesini gayet güzel ve net bir şekilde görebiliyorsun. Bu da gayet görsel açıdan gayet güzel bir şey. Ve kalelerde sancakları aldıktan sonra belli bir süre var. O süre içerisinde almazlarsa tekrardan ele geçiriyorlar.
Bekliyoruz. En sevmediğim şey burada beklemek. Biraz yüksek olduğu için. Hala bekliyoruz bir girmeden. Lan. Hele şükür ilerledi ya. Herhalde başka oyunlardan dolayı biraz kasıyor bilgisayarım. Kusura bakmayın. Şu anda girebilirsek çok güzel olacak oyuna.
Sardırırım ben burayı. Sardırabiliriz burayı belki.
Bilmiyorum yalnız şu oyunda
Oyun ilk defa girildiği için böyle yapıyor. Yoksa başka zaman yapmaya da bilir. Her zaman oyuna girin.
yani evet şu anda yeni olduğu için ve işte haritaları falan yüklüyor.
Oyunun Türkçe yaması var mı?
Oyunun Türkçe yaması var mı? Bildiğim kadarıyla var fakat daha
Yapım aşamasında.
yani tam olduğunu sanmıyorum. Şöyle bir de şurada şunu hatırlatayım.
Grafik ayarlarına bakabilir miyiz? Bir grafik ayarlarına bakalım.
Tabii ki
Options.
Options.
Graphics.
Evet, buradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
İstediğimiz boyuta ayarlayabiliriz.
Yani zaten ilk başta girerken soruyor şeyde ayarlama olarak güçlü hard falan.
Bence hepsini medium yapalım ki seyircilerimiz yani ufak kasmada şey yapmasın. Medium yapalım şunları. Şunu item medium yapalım.
Evet. Zaten medium.
Diğerleri yapılmıyor mu?
Yok, şu şekilde ayarlanıyor. Yani low. Buradan seçiyorsun ultra misal tek seçenek.
He tamam.
Low yapıyoruz. Low standart. Kasmasın videomuz. Şu şekilde
Neyse oyuna girelim. Tamam.
oyuna giriyoruz. Dediğim gibi bambaşka bir dünya. Çok farklı. İşte görüntüler falan da gayet güzel. Yani şu ancık biraz bulanık olabilir çünkü videomuz kasmasın diye biraz görüntü kalitesini düşürdük. Askerlerin böyle göründüğüne bakmayın. Savaş meydanında hani önceki Rome of Total War 1'de asker nasılsa görüntüsü de o şekildeydi burada. Ve şu an böyle değil. Savaş meydanında askerler daha nasıl diyeyim, daha gösterişli, daha bir izlenmeye değer, hani savaşırken görmeye değer bir çizimle çizmişler yani.
Bunlar ajanlar. İsterseniz bu bilgi alabiliyorsunuz. İşte şehirlerle ilgili bir yerleri, mesela şehirde bir binayı vesaireyi yakabiliyorsunuz bunlarla. Ya da bir komutanı öldürtebiliyorsunuz. Diğer oyunda da olduğu gibi. Mesela şu anda ben
Ona bir saldır bakalım.
kendi bir savaş, evet bence de bir savaş videosu çekelim. Daha doğrusu bir savaş anlatayım.
Savaşa gösterelim.
Şu anda düşman olmadığınız birine düşmanlık açmak istediğiniz zaman bu seçenek çıkıyor. Şu an Makedonya'yı düşman olarak almak istediğimde onaylıyorum. Artık düşman olarak eklendi ve Makedonya'nın tüm ittifakları bana düşman oldu. Gördüğünüz gibi. Artık Makedonya ve Makedonya'nın tüm ittifaklarıyla düşman halindeyim. Ve savaşabilirim. Şu anda benim 3 5 birliğim var ve onların takviye birlik de dahil. Yani biraz kalabalıklar. Tabii ki dediğim gibi Sparta mızrakları ve savaşçıları birazcık daha güçlü oluyor. Yalnız ikimiz de Yunan halkıyız. Bu bir gerçek. Şu anda savaş meydanına gidiyoruz. Ya bana kalırsa Sparta varken fazla bir şeye, nasıl diyeyim, stratejiye falan gerek yok. Çünkü savaşta ve defansta, yani atakta ve defansta gayet mükemmel bir devlet. Savunmayı da saldırmayı da gayet iyi biliyor askerleri.
Oyunun boyutu yüksek mi?
Oyunun boyutu yüksek. Şu şekilde yüksek. 8 GB olması lazım veya yakın. 8 GB'a yakın bir yükseklikte oyunun.
Yani Kotalılara önerilmez bu oyun.
<laughs> Yani kotalıysan indirmeyebilirsin ve bunu nereden indirebiliriz? İndirmek istiyorsak torrent gibi bir yerden indirebiliriz veya
Ama pek de
tavsiye etmeyiz yani.
orijinalini alın.
Orijinalini alın.
Neyse savaşalım.
Neyse biz savaşa girelim. Dediğim gibi indirmek değil de orijinalini almak daha iyi, daha mantıklı ve bu bilgisayarınızın açısından da iyi.
Çünkü
Çünkü başka sitelerden işte virüs vesaireyle bilgisayarınızı da riske sokabilirsiniz.
bir de hatalar verebilir oyun, indirdiğiniz oyun. O yüzden bence paralısını alın ki hata vermesin.
Ve hem zamandan kazanırsınız hem de bilgisayarınıza bir problem gelmez yani.
Yüksek bir boyutu da yüksek fazla parası var mıdır?
Nasıl yani?
Tahminim yani ne kadardır tahminim?
Oyunun fiyatı ne kadar?
Vallahi tam olarak bilmiyorum ama sitesinde sanırsam yani 40 dolardan aşağı falan değildir.
Yeni çıktığı için pahalıdır.
Yani yeni çıktığı için bu zaman içinde düşebilir tabii ki. Şu belki düşmüştür bile. İlk baktığım zamanlar öyleydi.
Şu anda düşmüş olabilir.
Bir indirim yapmış olabilirler. Tabii.
Yani yapmış olabilirler. Zamana açısından bağlı bunlar. Şu şekilde kalkan sistemine alacağım.
Şu an taktik yap.
Gerçi şu anda onlar savunuyor ama <laughs> kalkan sistemi nasıl yapılıyor?
Bir saldıralım bakalım nasıl bir şeymiş.
Şu okçuyu çıkartmamız gerekiyor kalkan sistemi yapmak için. Devre dışı bırakıyoruz okçuyu. Tüm askerlerimiz artık kalkan sistemindeler. Bu şekilde defansımızı daha sağlam yapıyoruz. Bildiğiniz üzere Sparta kalkanla savunmada ve savaşmada usta bir devlet olduğu için defansta da gayet güçlü bir devlet.
Saldıralım bakalım.
Ya şu an ben defans yapıyorum fakat saldıralım diyorsanız saldırabiliriz. Benim için fark etmez.
Bence saldıralım, gösterelim izleyicilerimize nasılsa.
Saldıralım, tamam, fark etmez. O zaman şu şekilde kalkanı kaldırmamız lazım defansı, yoksa askerlerimiz biraz yavaş ilerleyebilirler.
Şu anki videolarımız çok ciddi olabilir. Ama zamanla video çekmeye alışınca bu daha çok komedi yerini alabilir.
Ya ben şu an ne diyorum? Eğer bu savaşı kaybedersem de bu ciddilikten çıkabilir. Çünkü cidden ben kaybetmeyi sevmeyen biriyim. Yalnız buna alışmam gerekiyor.
Düşmanlar nerede?
Düşmanlar nerede? Düşmanlar görüş açımızda değil şu anda.
Yanda.
Evet, ekstra bir kuvvet geliyor. Destek kuvvet sanırsam. Ve yaklaştığımız zaman <laughs> görebiliyoruz bunları. Görüş açısını düşürdük ya, o yüzden. Bakalım arttırırsak. Options. Medium yapalım.
Ayarları değiştirince
Oyundan çıkıyormuş demek ki, bunu öğrendik. <laughs> Sakın ha, savaşlarda denemeyin. Bunu ilk bölümümüz olaraktan bir salak yapsak aramızda kalabilir diyecektim. Ve çıkmıyormuş. Çıkmıyormuş. Gayet güzel bir şey bu çıkmaması. Ve şu an düşmanları daha net görüyoruz.
evet.
Demek ki medium'dan birazcık daha arttırsak gayet net de görebileceğiz. Ve iki ordu bize şu an saldırıyor. Görüyorsunuz değil mi haritada?
Ortada sıkıştıracaklar.
Evet, şu anda ben atladım o konuyu. Şu anda bilgisayarla değil de siz ne yaparsanız düşmanlarınız da ona karşı bir strateji geliştiriyorlar kendilerince. Bilgisayar olmasına rağmen bunu yapıyor.
Yani ilk oyunlardan farkı bu. Misal siz kaleye saldırırken yapay zekası yüksek.
Yapay zekası yüksek.
İlk oyunlarda şöyleydi. Onlar askerlerini belli bir yere bırakıyorlardı ve siz saldırıyordunuz veya bodozlama size saldırıyorlardı. Şimdi belli bir yapay zekası yüksek olduğu için siz ne yaparsanız ona karşı bir strateji geliştiriyorlar. Defans yapıyorlarsa var.
Koşturma yok mu?
Şöyle seçip şuradan hızlandırabiliyoruz. Yalnız ben şu an şuradan biraz tedirgin oldum. <laughs> Şu taraftan.
Arkadan dalabilirler.
Yani dalabilirler.
Spartan okçu birlikleri yok mu?
Sparta'nın okçu birlikleri yok mu? Şu anlık okçu olarak mızrak fırlatan adamlar var. Yani askerlerimiz var şu anda ve
Gerçekten güzel bir şey. Eğer ayarlarını yükseltirseniz daha güzel gözükecektir.
tabii ki şu an bakın misal kamera açısından daha rahat görüyorsunuz ve düşmana yaklaştığı zaman komutan onları gaza getiriyor. Şöyle bir gaza getirme tarzı var.
Cesaretlendiriyor.
Misal bunu Türkçe neydi? Kaleyi fethederken vardı herhalde bir tane tanıtım videosunda. Onu Türkçe çevirdiğiniz zaman Sparta misal Roma için vardı. Roma için savaşın, Roma için can verin tarzında şeyler söylüyordu. Ve cidden bunlar büyük ölçüde bir şeyler. Hani ve gaza getiriyor.
Oo.
İşte kalkanları koruyun tarzında şeyler söylüyor. Tabi bunları Türkçe'ye çevirince. Mızraklı askerler düzeni biraz bozdular ama yapacak bir şey yok.
Şu andan sanki böyle mızrakları böyle tek grafikleri güzel olmadığı açısı doğru ama şeylerini yükseltirseniz tabii ki de daha güzel olabilir.
Tabii ki görüntü yükseldiği zaman daha güzel olur.
Askerlerin davranışları ona göre değişiyor.
Evet. Misal artık şöyle bir şey var. Yine buraya geldik.
Yani daha net attığını görebilirsiniz ha.
Yani <laughs> misal şuradan bir ordu seçelim. Onları görüntüsünü alalım. Misal bakıyorsun, baktığınız zaman daha bir büyük bir çarpışma var bakın. Şimdi misal kalkanla savunuyor kendini bir taraftan, bir taraftan işte onun kalkan hamlesinin yanlışıyla onu öldürebiliyor. Ve arkamızdan da bize saldırdılar. Şu anda kaybedeceğiz galiba.
Evet. Paket oldu.
Evet, paket oldum. Nedendir? Ali arkadaşımızın savunma yapma demesindendir bence bu.
Ama ya seyircilerimizi sıkmamak gerekir.
Evet. Fakat harbiden de paket olacağım gibi. Böyle Sparta'nın mızrakları falan kurtarmayacak gibi. Harbiden şu anda bir tek generalin <laughs> bence olduk.
Oldunuz.
Şu anda bir tek generalin şeyleri kaldı. Askerleri kaldı ve onlar da general olduğu için duruyorlar. Yoksa onlar da çoktan tüymüştü savaş alanını terk etmişti. Ben başta dedim ama.
Ben başta demiştim size. Yani arkadakilerden kullanıyorum diye. Ve dediğim gibi savaş stratejisini artık doruğa taşımışlar. Hani size bodozlama dalmak yerine yapay zekası yüksek bir biçimde.
Kaçıyorlar mı?
Ve yenildik.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yenildik, hazin son.
Geri dönün lan ananızı.
İlk bölümün oğlum yavaş.
<laughs>
İlk bölümün yenilgileri görüyorsunuz. Armamıza kan sıçramış. O kadar askere bırakın da sıçrasın artık yani.
Evet, geçmiş olsun. <laughs> Diyelim.
Geçmiş olsun da zaten anca.
Şu an canı biraz sıkıntı olabilir.
Şu an biraz gerildim.
<laughs>
Ama küfür etmeyeceğim.
İlk videomuz olduğu için
Ettiremezsiniz. İlk videomuz.
Bir de generalin askerleri öldü yani. Bir de generaller gitti.
General de gitti.
Hayırlısı bakalım.
Olsun. Yılmadık. Ayaktayız.
İlk videomuz Jorda çıktı.
İlk videomuzda ordumuz cort oldu. Hani gitti. Ama inşallah bir dahaki savaşta da yenilmeyiz. Çünkü ben bir kere yenildik. Bak görüyorsunuz şu anda bile misal ona o anda bir hamle yapmam, öldürürken bile generalle falan, hani savaş bittikten sonra ölümünde falan da gayet etkili oluyor.
<laughs> General ölmüyor mu?
General ölüyor. Bak general öldüğü zaman şu şekilde oluyor.
Kaçıyor.
Ha, ölmemiş lan general.
<laughs>
<laughs> Ölmemiş generalimiz şu anda kendini toparlama aşamasında herhalde. Ama kaçtı yani, yenildik bildiğiniz yenildik. Ha, şu şekilde kendi topraklarınızdan çıktığınız zaman şurada ünite asker al kısmı var. Kendi topraklarımızda göstereyim şurada generalimizin üstünde. Asker al kısmından topraklarımızda yani üretebileceğimiz veya kışladan çıkartabileceğimiz diyeyim askerler var belirli. Buradan seçip orduya katabiliyoruz.
Şehrimize ne kadar bir şey eklersek o kadar asker yapabiliyoruz değil mi? Yani çeşit olarak.
Nasıl? Tabii ki şehrimizi geliştirdikçe
askeri kuvvetimizde.
askeri kuvvetimizi de arttırabiliyoruz şehrimizi geliştirdikçe.
Bir de deniz savaşları var değil mi?
Deniz savaşları var. Yani oyunun en ilgi çekicisi, evet aynen.
Onu da yakın görebiliyor mu?
Ya gemileri çarpışarak gemileri yıkıyorsunuz ya da gemiyle gemiyi yan yana getirip askerlerinizi diğer geminin içine indirip savaşıyorsunuz.
Bodozlama.
Ya kazanıyorsunuz ya kaybediyorsunuz. Bir tek şey de yapmıyorsunuz yani.
Neyse.
Generallerde bir tek karacı general yok. Amiraller de var. Denizci generaller. Onlar sadece gemide kalıyorlar.
Olmadığı zaman videoyu bitirelim. Bölüm 2'de kale savaşı belki yapabiliriz. Ya da deniz savaşı yapabilir miyiz?
Şuradan da işte paralı asker alıyorsunuz. Seçiyorsunuz ve hayır.
Bölüm 2'ye savaş yapabilir miyiz? Deniz ya da kale savaşı gibi.
Deniz veya kale savaşı. Ben bölüm 2'de yapabiliriz.
Bölüm 2'de.
Şimdilik biraz ülkeyi geliştirelim.
Abi.
Yenilmeyi sevmiyorum çünkü.
Evet, tamam. O zaman bölüm 2'de daha çok detaylı anlatım yapabiliriz.
Tabii ki ben bir deniz donanması oluştururum ve deniz savaşında gösteririm. Herkese iyi günler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.